Vermek ister misin? Verebilirsin istersen.
Mesela e, bir ara çok fazla gündem olan Şeyma Subaşı.
Evet.
Şeyma Subaşı gibi olmak. Hani onun e, aslında Şeyma Subaşı da doğal değil ki. Hani düşündüğümüzde
O da zaten Hailey Bieber'ın aslında çakması baktığımızda yani. <laughs>
Dünya bir kısır döngü oluşuyor. <laughs> Herkes birbirine benzemeye çalışıyor falan.
Evet, evet. Bir de bunun tam tersi ünlüler de var aslında. O diversity'ye, çeşitliliğe e, aslında ilgi çekmeye çalışan, özellikle mesela benim aklıma direkt Rihanna geliyor. E, kendisi e, zaten koyu renk e, tenli bir kadın. E, mesela kendi makyaj e, Fenty Beauty diye bir aslında e, markası var. Orada e, çok koyu renkli tenli kadınlar için aslında ürünler üretiyor. Aynısını Ariana Grande de sanırım çıkarttı. E, bir kadının aslında e, denediğini denemişti işte fondöteni orada görmüştüm. E, yani ben ilk defa böyle bir ton bulabildim diyor mesela. Yani e, o tarz, o kadar koyu renkte tendeki kadınlara bu zamana kadar aslında hiç üretilmemiş bile. Yani bu da aslında bence birazcık algıyla alakalı bir şey. Yani hep o kafamızda işte güzel kadın nedir? Mavi gözlüdür, açık tenlidir, işte şu renkte saça sahiptir. Kadın diyorum ama bu erkekte de olabilir bu arada. Genelde kadınlar üzerinden yürütüldüğü için öyle diyorum.
Bu kime?
Hani erkeğin de mutlaka bir yakışıklı o standart vardır ya hani.
Evet.
E, onlarda da vardır. E, ama bunu yıkmaya çalışan ünlüler de var. Yani bu da güzel bir şey aslında.
Evet, kesinlikle. Zaten e, artık büyük bir hızla, yavaş yavaş da demeyeyim, bu algı yıkılmaya çalışılıyor. Çok fazla şey görüyorum. E, örneğin mesela e, bir kadının e, mesela bir erkek vücut kıllarını gayet e, serbestçe sergileyebiliyorken kadınlar bunu sergileyemiyor. Tabii ki bu hani bunun başka bir boyutu da var. Bakım işte e, bakımlı olmak boyutu var ama bu algıyı çok e, güzel bir şekilde yıkan insanlar da var. Yani biz de bunu yapmak zorunda değiliz. Erkekler o zaman erkeklerin hiçbiri bakımlı değil mi diyerek isyan ederek bir algı algı yıkımı başlatıldı.